Problemler altıyla devam edelim. Haydi güzel bir soru daha. Dik açılı bir üçgende dar açılardan biri kırk sekiz derece ise diğer açı kaç derecedir? Çok zormuş arkadaşım bu. Değil mi? Bence kalem kağıt kullanmadan yaparız ama hadi bir soruyu görselleştirelim. Dik açılı bir üçgen dediği için arkadaşım ben şöyle bir üçgen çizmeye çalıştım. Dik açılı olduğu için şuraya dik açı yapıyorum. Açılardan biri kırk sekiz derece ise, yani burası kırk sekiz derece ise bize neyi soruyor aslında biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii ki dik açı olduğu için burası da doksan derece. Bir üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi arkadaşlar? E tabii ki yüz seksen dereceydi. Eğer bunu hatırladıysan bu soruyu çözersin. Soru sana bunu hatırla diyor. E şimdi kırk sekiz artı doksan artı buradaki açım. Ne açısı olsun bu? Buraya K dersem arkadaşlar. Buradaki açımı bulmak için ben ne yapacağım? doksan, kırk sekizi toplayıp doksan ile kırk sekizi toplayıp yüz seksenden çıkaracağım. Ya da şunu yaparım, ben onu daha çok seviyorum. Arkadaşım burası doksan derece ise kırk sekiz ve buradaki açının toplamı da mutlaka doksan derecedir. Yani direkt doksandan kırk sekizi çıkarırsak arkadaşlar ben buradaki açımı bulurum. Hadi doksandan kırk sekizi bu zor işlemi yapalım. doksandan kırk çıktı elli, elliden sekiz çıktı kırk iki derecedir. Aslında kalem kağıtta kullanmaya gerek yok. Bazen sorular bize bilgi soracak işlemden de ziyade. Hadi senin soruna bakalım, sana ne sormuşuz. Ellerimde boyalı arkadaşlar, biliyorum. Soru çözdüğüm için boyalı oluyor. Olsun, sorun yok. Evet. Tıt tıt tıt. Oo, seninki bence daha güzel. Bak ben senin sorularını daha çok seviyorum. Haydi sıra sende altı ile buluşalım.